Fun Players'ten herkese merhaba, ben Barış. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün dünyanın en kısa oyunun denemesindeyiz. Yanımda Serhat var.
Evet. Evet.
Dünyanın en kısa oyunu denemesi.
Tabii ki de başarılı olmayacak.
Nereden biliyorsun? Taş kılıç çıkardım ben.
Kılıcımız yok.
Benim var.
Var mı?
Var.
Doğru adamlar. Doğru doğru doğru.
Oğlum kaçıyor şerefsiz.
Ortadaki sen misin? Arkanda adamlar var kanka.
Soktum.
Şunu öldür, şunu öldür.
Musla musla musla.
Geç önüme.
Ta ebesininkine. Dur şunu kesek. Mal ne yapıyorsun?
Hepsini çal.
İki ironum var.
Benim de bir var.
Al şunu. Taş kılıç attım.
Set yok mu? Adam.
Var al. Al.
Gidiyorlar. Evet, en, şu an en kısa oyun denemesindeyiz ve başarıyoruz gibi.
Ben gidip kesmeye gidiyorum. Yok lan başaramayız.
Bence başarabiliriz Barış. Güveniyorum ben kendime. Aa, başlıyor gitmek.
Oha adamdan yüz on iki puan geldi.
Aa, yüz on iki puan nedir ya? Kimi kestin lan?
Şeyi. Bakayım. Droge. Bak bunu.
Roger.
Hani bizim bıraktığımız adam var ya o işte.
Ah, dur.
Diğer adam nerede acaba?
Oğlum adam on bir oyunda altı oyun kazanmış. İyi ya, profil iyi adam.
<laughs> Bir tane yemeğim var lan.
Ve, ve e, atayım mı biraz yemek?
At.
Neredesin? Bir bakıyorsun adam full demir set falan.
Arkanda. Arkandayım.
Ağlarım. Ah.
Adam nerede?
Ah.
İsmini göremiyorum ben.
Ah. Karşıda karşıda görüyor musun? Bak yukarıda yukarıda.
Aha gördüm. Yok la full iron değil. Kılıcı yok lan. Kesin kılıcı yok.
Bence var. Var bence. Çıkardı bence şu an. Çıkartabilir. Güvenemiyorum.
Bir anda takılmaya başladı. Ne oldu ben de anlamadım. Bir tane versene. Bir tane versene. Ayrı kılıcı atarsan. Ayrı kılıcı atarsan. Al. Tamam alma alma. Ya gapı var mı gapı? Ben de sana ayrı kılıçlı ol hadi çabuk. Sende yok mu ayrı kılıç? Lan yok, sana ayrı kılıçlı ol, ben taş olacağım. Al. Yok lan. Ayrı atayım al. Yok ki ayrı. Gapı var mı kanka? Yok. Ya yok o zaman, ya yok yok. Şey canı kaç ona göre. Dört eksik. Ay Battle Grass çok işe yaradı. Şu an coşuyor. Evet biraz yararlı ya. Ya alışmak için bir yere giriyor. Kaç yere atıyorum orada. Adana giriyor falan. Lütfen. Aa, yine. Eminim Bir buçuk eksik, bir buçuk eksik. Bir eksik şimdi.
üç, iki, bir.
Go.
Ya hey, peki ne sokayım senin ya.
<laughs> Ne ki lan?
Ya abi Kilara açmış. Videoda Kilara açtı ya. Ya itiraz ediyorum. Buradan Minecraft yetkililerine sesleniyorum. Bu çocuğu bağlayın. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik.
Ee,
Barış sana sonu yaptım diyeceğim.
bir
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.